Sivas davası bugün zaman aşımına uğradı.
Sivas'ın kaçakları yakalanmamıştır. Ve bugün o kaçaklar mahkeme tarafından affedilmiştir.
CHP ve BDP'nin tepkisi böyle. Başbakan Erdoğan ise Sivas davasının zaman aşımından düşmesini kuliste değerlendirdi. Milletimiz için, ülkemiz için hayırlı olsun. Yıllar yılı içeride olan vatandaş, içlerinde kaçak olanlar vardı dedi. Liderler mecliste grup toplantılarındayken çıktı mahkemeden karar. Dava düştü. Muhalefet iktidarı suçladı.
Bu sürecin içinde AKP'nin büyük sorumluluğu var. Sanıkların yakalanmaması, davanın zaman aşımına uğraması Türkiye için bir yüz karasıdır.
Büyük devlet firari sanıkları, Sivas sanıklarını yakalayamamıştır. Bunun 10 yılı da AKP iktidarı döneminde geçmiştir.
BDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş sanık avukatlarının ödüllendirildiğini söyledi. Bazılarının milletvekili, bazılarının ise bakan olduğunu hatırlattı.
Sivas'ı unutalım, AKP yıpranmasın. Uludere'yi unutalım, AKP yıpranmasın. Gazi'yi unutun, AKP yıpranmasın. Sizin için bu kadar kıymetliyse alın turşusunu kurun.
Sivas davasının zaman aşımıyla düştüğü haberinden sonra CHP lideri Kılıçdaroğlu da başbakana yüklendi.
Acaba merak ediyorum. Sayın Başbakan o oldu, iyi oldu, zaman aşımına uğradı. Biz de bu işten kurtulduk diyecek mi? Eminim içinden diyor ki oh çok iyi oldu, biz de zaman aşımından kurtardık bu işi diyor.
Benim de içim sızladı ama Türkiye'nin AB standartlarında bir yargı reformuna ihtiyaç duyduğu bu iki gün içerisinde herhalde bir kez daha anlaşılmıştır.